Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yirmi üç Mart iki bin yirmi bir itibariyle borsada işlem gören tipe dönüşümde e, birkaç konu var. E, hem de size lotları söyleyeyim. E, I S Çelik Hasır Halat'ta üç bin üç yüz elli birlik bir lot satışı var. Bera'dakinin saymayacağım arkadaşlar. Yani resmen bütün şirkette ne kadar çalışan varsa zamanında ortak etmişler. Hepsinin pay satışı var. Bakın kaç tane Bera var. İşte irili ufaklı on iki bin altı yüz, altı yüz kırk lot, on yedi bin lot, sekiz bin iki yüz lot, e, üç bin kırk dört, on üç bin beş yüz yirmi. Böyle çeşitli lotlar arkadaşlar. Bera Holding'den borsada işlem gören tipe dönüşecek bunlar. Sonrasında da ne olacak? Bunlar satılacak. Ee, bakın kaç tane var Bera Holding, hemen söylüyorum size. yüz otuz iki tane Bera Holding, e, borsada işlem göre, gören tipe dönüşüm ba-, şeyi var. M K K'ya başvurusu var. E, hepsi bunlar şirketin çalışanları arkadaşlar. E, benim burada dikkatimi çeken iki tane satış var. Bunları söyleme, söylemek için çektim bu videoyu. E, İşbir'in kırk dokuz lot, çok önemli değil. Arkadaşlar İza Hayvancılık Tarım'da yeni şirketi alan, e, yabancı kuruluş borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu yaptı. bir milyon dört yüz elli bin lotu takasa sokacaklar. Yatırımcılarının bilgisi olsun. E, diğer ikinci en çok şey de Martı Gayrimenkul, e, otuz bir milyon beş yüz kırk dört bin borsada işlem gören tipe dönüşüm, e, başvurusu yaptı. Yani otuz bir milyon mal arkadaşlar, otuz bir milyon beş yüz kırk dört bin, e, takasa girecek mal var arkadaşlar. E, işte benim en çok kızdığım üç beş gün önce dedim ki bu Türk İlaç Serum yakın zamanda halka arz oldu. Ee, çalışanlar işte ortaklarından birinin üç milyonluk takasa bir mal sokma olayı vardı. Ee, onun üzerinden daha insanlar nefes almadan, e, yedi buçuk milyonluk bir mal daha girecek arkadaşlar Türk İlaç Serum'da. E, demek ki sınır yok. Herkes şirketini halka arz etsin. Başta, e, birazını borsaya koysun. Çok kısa sürede yüzde yüzü geçtikten sonra bütün ortaklar sırayla takasa mal soksunlar. İsterlerse satsınlar, ister, istemezlerse satmasınlar. Yani böyle bir düzen var şu an. Bir furya başladı. Bütün böyle şirketler, e, olduğu gibi borsada işlem gören tipe dönüştürüyor. Sonrasında bu paylar, e, hem fiili dolaşımı arttıracaklar satış olduktan sonra, hem de lot sayılarını arttırmış olacaklar. E, hem de, e, halka arzın o yükselişinden, e, kaynaklı olan o yükselişle paylarını kısa sürede on beş gün yirmi gün gibi bir sürede iki katına üç katına satacaklar. E, bu şekilde arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi üç tane şirkette yüklü miktarda borsada işlem gören tipe dönüşüm var.